Arkadaşlar öncelikle hepinize merhaba. Biliyorsunuz ki 250 aboneye özel bir kostüm çekilişi yapmıştım. Bugün bu videoyu çekme amacım 500 abonede olacak kostüm çekilişi. Yani sayfamız 500 aboneye ulaştığında bir kostüm çekilişi daha yapacağım. Yine kostümümüz 269 elmas değerinde olacak. Onu da hemen şöyle göstereyim. Buradan kostümlere geliyorum. Şöyle elmasa göre sıralıyorum. Gördüğünüz gibi burada görmüş olduğunuz 269 elmas değerindeki kostümlerden bir tanesini 500 aboneye ulaştığımızda çekiliş ile vereceğim arkadaşlar. Şimdi bu çekilişleri 269 elmas ile sınırlandırma nedenim şu. Ben de öğrenciyim. Bu yüzden gücüm şu an için buna yetiyor ama şunu da söylemek istiyorum. 1000 aboneye, 2000 aboneye, 5000 aboneye, 10.000 aboneye yani yükselmeye başladığımızda elmas miktarı ve kostüm miktarı artacak arkadaşlar. 1000 abonede de şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. 1000 abonede iki arkadaşa belli bir elmas değerinde kostüm vermeyi ya da bir kişiye yüksek miktarda bir kostüm hediye etmeyi düşünüyorum. Ama şu an için bunları tam olarak oturtmadım. O yüzden önümüzdeki ilk hedefimiz 500 abone. 500 abonede yeni bir kostüm çekilişi olacak. Sayfayı takip etmeye devam edin. İlerleyen günlerde tekrar bilgilendirmesini gerekirse yaparım. Bu videonun altına yorum, oyun içindeki ID'nizi yorum bırakarak bu kostüm çekilişine katılım sağlayabilirsiniz. Kimsenin mağdur olmasını istemiyorum. Sadece bu video altındaki yorumlardan çekiliş olacak arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.